Bir sorun mu var Ahmet Başçavuş'um?
Buyurun komutanım. Komutanım. Vallahi çok sağ olun. Ne diyeyim ki? Yani ben çocukluk ettim, siz babalık ettiniz. Ya affettiniz inşallah değil mi komutanım?
Tamam Hamza, tamam. Dizin karşısındaki Hamza'ya bir lafım yok. Ama arıza geri dönerse bir daha affetmem, haberin olsun.
Yok komutanım ya, arıza kimmiş? Vallahi arıza da yok, arazi olmak da yok. <laughs>
Bakalım göreceğiz. Hem asıl affetmesi gereken ben değilim biliyorsun.
Biliyorum komutanım.
Nereden geliyorsun sen? Niye içtimaya çıkmadın?
Hamza Deli Pınar Erzurum. Komutanım, alay dışındaydım.
Gene Hamza Deli Pınar. Kim gönderdi seni dışarı?
Komutanım ben kaçmadım. Bölük komutanımızla...
Asker benimle beraberdi komutanım. Araç muhafızı olarak aldım yanıma.
İyi de görev kağıdı nerede? Sayıyoruz sayıyoruz bir kişi eksik. Böyle iş mi olur Levent?
Tamam Hamza, sen git.
Kaybolma bir yere. Firari yazdım, savunmanı alacağım.
Tamam Hamza, sen git.
Emredersiniz komutanım.
Bu ne demek oluyor Levent?
Komutanım, acil çıkmak zorunda kaldığımız için size bildiremedik. Ancak askerin amiri benim. Sonuçta benimle beraberdi.
Geldiğin yerde işler nasıl yürüyordu bilmiyorum Levent. Ama burada böyle yürümüyor. Ya dışarıdayken askerin başına bir şey gelseydi?
Komutanım, işleyiş aksattıysam özür dilerim. Ancak askerin bu olayda bir kabahati yok. Benim emrimle alaydan çıktı.
Bu dediğim bile yanlış. Bugün resmi tatil. Dışarı görevle gidecekse bile nöbetçi amir olarak görev kağıdının bana imzalatılması gerekirdi. Kusura bakma ama bunu alay komutanına bildirmem lazım.
Emredersiniz komutanım. Gereği neyse onu uygularım.
Bence hiç sakınca yok Deniz. Levent de bu fikrine canı gönülden katılacaktır. Gel. Hah, neredesin Levent? Ben de sana baktırıyordum.
Görevli olarak dışarı çıkmış komutanım.
Acil bir durum vardı komutanım.
İyi, iyi. Bak Deniz ne öneriyor?
Bir askeri de görev kağıdını bana imzalatmadan yanında götürmüş komutanım. Haberim olmadığı için içtimada askeri firari gösterdim.
Firari mi? Kim o?
Benim bölüğümün askerlerinden komutanım. Araç muhafızı olarak aldım yanıma.
Ama benden izin alması gerekirdi komutanım. Askerin başına bir şey gelse sorumlusu benim.
Tamam Tahir, tamam. Asker sağ salim döndü mü birliğe? O zaman sorun nedir?
Ama komutanım mevzuata aykırı.
Bu kadar hassas davranmanı anlıyorum. Sana hak veriyorum ama ortada bir sorun yok, tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Levent, alayın bahar turnuvası var ya.
Futbol turnuvası mı komutanım?
Evet Levent. Senin çocuklar